bilinen var, bilinmeyen var. Böyle bir yok şu anda. Evet. Bu nedenle de hem torun için hem de ülkemiz için, kültürüsün özellikle Selçuk için, Osmanlı için çok önemli. Sonra i̇şte, ne kadar burası? Kaç metre yaklaşıyor? Dört altı, dönüm. yedi, altı, yedi, altı, yedi, yedi dönüm öbür altı, yedi, toplam toptan, tam tam on dönüm, dönüm, on dönüm on yani geçmez. geçmez. On dönüm geçmez yani. Dönüm. Evet. evet. Hı. Buranın işte bu durumdan kurtarılması. Işte öncelikle çökmüşsün için de bir yapılması. Evet. Hı. Bunu yaparsak yapıyız. Teknikten kurtaracağız. Hı hı. Daha sonra da temizlik çalışmadan yaparız. Kazı çalışmalarını yaparız hı hı. ve de çalışmalar hmm. olur. Muhtemel yani. Muhtemel. Evet. Evet. Yani. Çünkü böyle yerlerde mutlaka bir ibadet yeri var. Tabii kesinlikle. Hmm. Bir de şimdi bu yapım biz o hmm. çevresindeki yapılarla bağlantılı hmm. olduğunu düşünüyoruz Sayın Vatay. da belde evet. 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 yeri, ha, ha. yeri, yeri de, de, evet. hale evet. Bir çok evet. Çok güzel <laughs> bir şey yapılacak yani gibi şey. bir şey. Bu konuda misyonu verilecek bir Olsun. Yoksa onu vakıflar o vakıflar yapacak da, da yapacak. Evet. hiçbir şey yapamayız. Evet. Bunun üzerinde şey yapamazsınız o zaman. Bunu tekrar onu ayağa kaldırma evet. taşları. Çok başka çok. Başka çok. Zor hani yani, yani. restorasyonu Tabii. uzun bir süre alabilir ama bu desteklemeyi yaparsak. askıya alınması evet, lazım Doğru. Sayın Valim. Yaparsak çökme engelleri. Evet çökme engelleri. Bu nedenle burası Çorum'daki tek meclise sayılır. Evet. Bu ayakta kim koruyalım, kazı da yapalım, mevcutları da çıkaralım. Hepsinin birlikte bunun olması, devam etmesi gerekiyor. Evet. Bu nedenle burayla ilgili de e, daha ayrı düşüncelerimiz var hmm. ya, bu konuda. Yani turizm rotası olarak burası kullanılmışsa kişiler gelip burada. Orada mı? Tabii. Altı mi? Tabi. Tabii. E, e, şey yapabilir. Sosyal amaçlar olarak kullanılabilir. Beşik işlerini Evet. Tek bir amaçla kullanılabilir. Kütüphane olabilir. Her şey olabilir. Hı -hı. Başkanım, geçen hafta görüşünün Geldim, Geldi mi? Hı -hı. Hiç kimse geldi Hı -hı. mi? Hı -hı. Güzel, Hı -hı. Geldi. Geçen hafta geldi, görüşünün Onlar bir proje çalışmasına başlayacak. Buraya ikinci defa gelişimiz. Ee, bildiğimiz gibi. Ee, i̇lk ziyaretimizde biraz daha kısa bir ziyaret olmuştu. Bugün daha detaylı. Hafta sonu burayı görmek istedik. Çünkü buranın kadim medeniyetimiz açısından çok önemli bir yer olduğunu biliyoruz ve 13. yüzyıldan bugüne kadar kalan ayakta bu kadar da yapılarıyla hala e, bu şekilde bulunan Tek Medrese, Çorum'un e, şimdiye kadar ayakta kalan e, Anadolu Selçuklularından gelen tek medresesi bu anlamda bizim için önemli. Burayı ayağa kaldırma için Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, yine Kültür Bakanlığımız, yine üniversitelerimizle birlikte çalışmalarımızı hızlandıracağız. Çünkü e, rutin süreçlerin biraz da dışına çıkmak suretiyle daha hızlı bir çalışmayı nasıl yaparız? Hocalarımızla bunun planlamasını yapmaya çalışıyoruz. İl özellerimiz, yine belediyelerimiz ve e, yerel aktörlerle birlikte Vakıflar Genel müdürlüğümüz bizim önemli bir ortağımız olacak. Bu anlamda burayı ayağa kaldırmak için biz de valilik öncülüğünde bu çalışmayı yapacağız. Çünkü burası e, çorumumuz için gerçekten çok önemli, e, ülkemiz için önemli, kadim medeniyet, medeniyetimizin bir eseri. Bu açıdan burayı ayağa hep birlikte kaldıracağız.